Selam. Hoş geldiniz.
Selam.
Niye öyle baktın?
Unuttum ben onu açtığımızda selam vereceğim diye.
Şimdi bir dakika dur. Ben açayım önce. Açarken de anlatayım.
Ha, konumuz bugün böyle hanım dedi ki değişik bir challenge yapalım dedi. Tamam dedim ya.
Hayır hayır. İnternette soruyorlar. Poppy sandviç
Dur şunu bir
tarifi tarifi. Bir dakika dur. Şunları açalım.
Bir dakika şunu çıkaralım. Hışır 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 yapmasın.
Aynen.
Tamam. Şunu şöyle koyalım abi.
Hmm.
Şu kola sen içmiyorsun, ben içerim.
Ay bu küçücük bir şey.
Özge biz bunu mu yiyeceğiz?
Çıkar oğlum çıkar, daha var.
Tamam.
Hmm. Ha, mayonez güzel.
Buz gibi lan patates.
Bir şey olmaz.
Ne bir şey olmaz ya.
E nugget da su getirecekti. Ha hepsi buradan içinde, tamam.
Nugget neyi? Bu arada bu ne kadarmış Özge?
yüz on yedi lira.
İkisi mi?
İkisi. İyi yani. Ama şey küçük.
yüz on yedi liraya. Ne iyi lan, elli lira adam başı.
Aç hadi konuşacağım ben, anlatacağım şimdi.
Ya anlat. Ne dur hışır hışır etmesin aynı. Özge Hanım'ın size söyleyecekleri varmış.
Dediler poppy sandviç tarifi, poppy sandviç tarifi. Ben dedim neymiş bu poppy sandviç? Biz de daha önce hiç yememiştik.
Ben hiç yemedim biliyor musun? Sıfır.
Ben de yemedim. Yemin ederim bir şey sanmıştım sorunca. Hemen dedektifçilik oynuyorum.
Bir de Özge bir de şey.
Bak hemen yemeden önce dedektifçilik oynayalım.
Hap kadar. Hap kadar Özge bu.
Bize dedi ki bunu yiyelim aynısını yapalım dedik de yani. Ben bunu çok daha güzelini yaparız ya bunu.
Bu ne oğlum? Bunun üstündeki un biliyorsun değil mi?
Ya bunun daha güzelini, yani bundan yapacaktık ama daha güzelini. Hemen bir ye bakayım.
Bu chipotle sos neymiş ya?
Oh. Amerika'da çok yiyorum.
Ama o kadar çok mu yiyordun? Al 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 al. Kendin ye.
Kötü mü?
Hmm, beğenmedim.
Size bir şey diyeyim mi?
De bakayım hele. Ne diyeceğim merak ettim.
Bence unutun poppy sandviç falan. Biz size çok güzel bir tavuk sandviç tarifi verelim yani.
Böyle kızartma mı?
Hı.
Tamam. Abi şimdi bak bu sıcak bu sıcak patates buz. Yani soğuk patatesi koymuş içine adam.
Bence patates de en güzeli.
McDonald's.
Bir şunu ye de hakkında bir yorum yapalım.
Yaparım dur. Mayonez, marul, kızarmış tavuk.
Evet. Aynen bu kadar.
Bu mu harbiden?
Poppy sandviç. Acaba ben yanlış bir şey mi sipariş verdim? Poppy yazıyordu.
Ne bileyim. Mikrofon taktık bu arada.
Geçen de takmış.
Ses Ankara'dan geliyor sanki falan diye birisi yazmış yoruma. Uzaktan geliyor diye ama böyle şey yapmış biraz. Bu ne lan der gibi. Ses takalım da dedim üzülmesin dedim.
Yani sinirlenmesin dedim yani.
Sen üzüldün mü?
Ben üzülmedim ya. O sinirlenmesin yani.
Hı. Size o zaman bugün geçen bıçaksız videosunda bahsettiğim ördeğimin hikayesini anlatacağım.
<laughs> Başından sona anlat ama.
Nereden başlasam bilmiyorum. Hikayeye şuradan başlayayım. Ruken abla var arkadaşım. Bana bir gün dedi ki benim beslediğim civciv tavuk olmuştu. Sonra o tavuğu kestiler. Ben dört sene tavuk yiyemedim dedi. Sonra bir eski bir anıya doğru <laughs> kafam gitti benim. İki tane ördeğimiz var ablamla. Bir bayram işte babam kıyafet alacakmış ablama. Ablam demiş ki ben ördek istiyorum falan. Almışlar getirmişler. Bunlar da böyle et ördeği mi diyor babam, bir şey ördeği diyor.
Bilmem ben.
Bayağı büyümüşler. Artık komşular falan çok rahatsız oluyormuş. Şikayet ediyorlarmış. Sonra galiba e, yengemin babası gelip kesiyor bunlara. Ben kesti, kestikten sonra görüntü yani şeyi hatırlıyorum. Kafaları aldık ablamla, ağlıyoruz, nasıl ağlıyoruz, gömdük, <laughs> dua okuyoruz, mezar taşı yaptık falan.
<laughs>
Gece canımız çıktı, ağladık ağladık. Sonra da önümüze ördek verdiler, yedik. Bildiğin. Ben hatırlıyorum.
Ben olsam var ya bir daha hayatım boyunca ördek yiyemezdim.
Ağlaya ağlaya. Babam şey dedi, ablan o kadar yemedi de dedi, sen yedin dedi. Ablan çok kızmıştı dedi. Ama ablam da yemiş yani.
Bu arada ablası Özlem. O bizden daha çok yiyor yemeği, biliyor musunuz?
Evet.
Normal yemiyor yani.
Ben bunun garip olduğunu ne zaman fark ettim? Rukiye abla yani tavuğu kesildi diye dört sene yiyememiş.
Özlem ben hayatım boyunca bir daha yemezdim yani.
Bir daha da ördek karşıma çıkmadı yiyeceğim. Çok seneler <laughs> sonra yedim galiba.
Tamam belki yani. Oğlum o gün insan yemek yiyemez lan. Üzülür. Sen yemeği bırak, adamı yemişsin, ördeği yemişsin.
Ama çok ağlamıştım.
Bu, bu, bu bir şey mi ya, bahane mi? Oğlum.
Ördekler de nasıl biliyor musun? Köpek gibi olmuş. Babam okuldan gelirken kalk kalk kalk.
Oo Ahmet Hoca gelmiş.
Çatıda bir yer yaptılar onlara. Havuz falan. Su doldurdular işte. Bütün mahalleyi inletiyorlar babamın okul çıkış saati. Öyle bir <laughs> köpek gibi hayvanlardı yani. Çok üzgünüm. Şimdi olsa yemem.
Şimdi olsam gene yerim. <laughs> Ablası Özlem'i de bir gün Antep'e götürdük biz.
Vallahi yemem şimdi.
Gittik üçümüz. Biliyorsunuz, biliyorsunuz Antep biraz boğazına düşkün ya. Özge demiş ya. Özge yani benim bak ne güzelmiş. Ne demişti lan?
Tuvalete gittik.
Ha, sen anlat.
Bana dedi ki sanki bunlar benim gerçek akrabam, ne güzel hepsi çok yiyor dedi. <laughs>
Sevindiği şeye bak.
Neyse konuya dönelim.
Hmm.
Bu sandviçi yapmakta hiçbir şey yok. Biz bunun daha güzelini yaparız. Şimdi birazdan acıkalım ve yapalım. Acı, zaten biz onu yapana kadar küçücük bir şeydi. Acıkmaz bile.
Vallahi. Özge dedi bana bunu, ben dedim şimdi bunun içinde sosları mosları vardır içinde dedim şimdi. Onu dedim tadacağız, uğraşacağım. Lan bir baktım sadece mayonez sıkmışlar içine.
Ben de sandım ki tartışacağız uzun süre böyle. Hmm, diye bence içinde şu var falan.
Hmm.
Ben dedektif oynayacağım. Dedektifçilik yazacağım.
Ha.
Sen ne düşünüyorsun? Evet. Vedat Milor'u
Aynen göbek var onun. Evet, üç kere yıkanmış. Evet, sirke, sirkeyle yatırılmış.
Vedat Milor'culuk oynayacağım sandım.
Hmm. Ben ama Vedat Milor'u da severim de.
Hı.
Benim esas adamım Ayhan, Ayhan Sicimoğlu. Ben onu daha çok severim. Bu arada çok severim kendisini. Babam, babamdır yani.
İkisinin kulvarları aynı mı?
Değil ama o adam da yemek konusunda bilgili yani. Onun yorumunu daha çok beğeniyorum böyle o şeyini.
Göster parmaklarını. Bak bak, tombik parmakları nugget gibi oldu.
Lan.
Vay be.
Süper olmadı mı?
Süper oldu vallahi. Evet, nasılsınız? <laughs> Görüşmeyeli. Bak gördün mü, barbekülü iyi ki koymamışız. Cem barbeküde ketçap koydu kendi sosuna. Ben yakışmaz dedim. Gerçekten de yakışmamış.
Bence on numara olmuş.
Çok marullu bu mu?
Evet.
Hmm.
Oğlum çok iyi oldu lan bu.
Ay evet. Hmm.
Önce gene kollarını kapat. Leylek gibi yemek yiyin.
Biz var ya evde yemek yapamayız. Bütün mutfağı dağıttık. Sanki çocuk koymuşsunuz da. Bir şey inanamıyorum. Gerçekten kendine bir tane peçete mi getirdin?
Evet.
Neden mesela?
Unuttum. Hadi şöyle yapalım.
Nasıl?
Kalk kalk.
Aa. Hmm. Ulan. Ya tamam tamam, numara yap.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Bir daha bir de kapattım.
<laughs> Nasıl numara yaptım kalk diye?
Al peçeteni de al. Yalnız bu
Hı.
Popeyes'inki tavuk göğsü. Bu buttan, haberiniz olsun. Daha böyle lezzetli olur, yağlı olur.
Vallahi ben yanlış mı bir şey sipariş verdim?
Hmm.
Hızlı mı gönderdiler ama bunu yapın.
Maliyeti ne kadar biliyor musun?
Hı, onu söyleyeyim. Bu kadar tavuk göğsü ne kadar? Kaç para?
elli bir lira tavuk. Yani biz bundan normal dört burger çıkardık.
Ha evet, dört tane çıkar aynen.
Ekmeğin tanesi de sanırım üç liraydı. Ya da iki liraydı, tam hatırlamıyorum. Hadi on lira da ekmek de. altmış bir lira. Sosu falan cartı curtu içine. yetmiş beş liraya
Dört kişi doyar.
dört kişi doyar. Ama değer mi? Dur.
Hı.
Heh.
Neye değer mi?
Bence değmez. Şu yağ, içerinin yağ kokusu, şu içeri mutfak pisliği.
Ne, herkes bizim gibi değil ki. Hmm.
Hmm.
Çok güzel olmuş ha.
Hmm. Bir de göster tavuğun kalınlığını.
Ve içi inanılmaz yumuşak.
Yani böyle bir yerden yiyemezsiniz. Hmm. Yok lan yetmiş liraya geçer. İçinde süt var, yumurta var. Yumurta yok pardon.
Hmm. Ay bu çok.
Un falan var. Tamam.
Her de yüz lira.
Dışarıdan yiyin valla.
yüz lira dört kişi doyar. İki kişi için. Ama biz dört kişilik yediğimiz için.
Hmm. Valla. Bilmem.
Ben bugün az yiyeceğim dedim. Ay inşallah az yerim. Gerçekten çok beğendim ha. Ha ikinciyi yiyebilecek misin?
Yok yiyemeyeceğim.
Boşuna yaptım. Bir iki saat sonra yerdik.
Ha yerim. Büyük iki saat sonra ne fark eder bizde? Bir daha tekrar kızarsak mı bir?
Doğru. Yok ekmeğe koymazdın. Mikroya atardık.
Ne olacak ki, yerim ben yarısını.
Ben yerim.
Ben yaparken doydum.
Ha evet ya, koku.
Bu yağ kokusu lan.
Açık mutfak iyi değil yani.
Hmm.
Neyse inşallah Romanya'da büyük bir ev bulurum.
İnşallah. Bu arada Romanya sürecimiz hızlanıyor. Haberiniz olsun.
Üç ay sonra.
Yani üç ay sürmez.
Bildiğin oradayız. Ay ne diyeceğim ya.
Hmm.
Bazıları yazıyor biz bu parola olayını kaçırdık ne bu diye. Bir gün Cem'le dedik ki böyle işte videonun birinde. Sonuna kadar kim izliyor falan. O zaman sonuna bir parola koyalım dedik. Öyle kaldı yani. Sonra da çok eğleniyoruz bu durumda. <laughs>
Benim çok hoşuma gidiyor.
Benim de hoşuma gittiği için koyuyoruz. Videonun sonuna kadar gidip izleyenleri öpüyoruz.
Altına parolayı yazıyor.
Görüşürüz. <laughs>
Bu arada ben bütün yorumları okuyorum. Hepsini.
Ben ya.
Hatta beğeniyorum. Okuduğumu görün diye de.
TikTok'ta bir tane Mükrem'im var ya.
Aa evet ya.
Doğurdum falan. Herkes çok sinirlenmiş. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet ya. Yani kampanya başlatmışlar şimdi Instagram'da. TikTok kapatılsın diye.
<laughs> Bak bir sosyal medya, orası sosyal medya mecrası.
Hı.
TikTok böyle. Biri diğerinin kapatılmasını istiyor.
Evet.
<laughs> Tamam, ikisi de sosyal medya mecrası.
Ben fikrimi söyleyeyim mi?
Hı.
Bence biraz fazla abarttılar ya Mükremin olayını.
Bana öyle geldi.
Bunu böleyim de geleyim ben yerim ya.
Vallahi bölsene, ben de biraz yarısını kıtlarım. Şu tavuğu da ben yedim. Anneliği ayakları altına falan. Gerçi bilmiyorum konuyu. Belki de kötü gösterdi şimdi. Bilmiyoruz da.
Ha bir doğru. Bu arada şeyin gelişme dönemini bilmiyoruz. O dokuz aylık bir doğum muğum falan bir şey. Bu bayağı uzundur şeymiş bu. Sürüyormuş.
Yani dokuz ay kendini yüzletmiş yani doğuracağım diyor.
Yeni bir şey değilmiş galiba. Hmm.
<laughs> Çok ilginç. O da ilginç.
Millet de izlemiş abi, bir de o var. İzlemeseydin abi.
Aynen.
Ha bizi ilgilendirmez. O ayrı mesele ama saçma geldi.
Neyse ben ne düşündüğünüzü, sizin ne düşündüğünüzü merak ettim.
Ben fikrimi söylüyorum. Çok abarttılar.
İçine düştü tavuğun. Yalnız bak kıtır kıtır biliyor musun?
Bak ben bir ara kafamı şeye takmıştım.
Ne?
Tavuklu sandviç hatırlar mısın?
Hı hı. Tavuklu burger.
Ay tavuklu burger. En iyi tavuklu burgeri bulmaya çalışıyordum. Her akşam başka yerden kendime sipariş veriyordum.
Evet.
Galiba en iyisini buldum.
Çünkü Cemis mi yaptı? Bebeğim.
<laughs> Yok ama şaka maka gerçekten.
Güzel abi.
Yediğim bir Beşiktaş'ta yediğimiz yer orası çok iyiydi.
Hmm. Neydi? Salt Kitchen diye bir yer.
Hı.
Beşiktaş'ta. Akaretler'de.
Bir tane mantı, Mantra diye bir yer var.
Güzeldi yani.
Böyle Kurtuluş civarında. Galiba Şişli'de mi?
O, o Kurtuluş'ta. O da çok iyi.
O da tavuklusu iyiydi. Yani ilk üçümde ha
Mantra Kafe. Biraz böyle doğacı muacı falan o tarz bir kafe. Geri dönüşüm, doğa falan. Ve ciddi yapıyorlar bu arada.
yoga moga.
Göstermelik değil yani. Tavsiye ederim orayı da. Güzel. Abi İstanbul'da adamın dükkanın kirası otuz bin lira. Adam otuz liraya dürüm satıyor. Antep'te adamın dükkanın kirası beş bin liraya, altmış bin liraya dürüm satıyor.
Niye öyle yapıyor?
Gastronomi şehriyiz biz. Bu kadar. Başka hiçbir açıklaması yok yani. Yazık günah yani.
Hatay ucuzdu ama. Değil mi?
Hatay'da gör iki, iki yıl sonra aynı şekilde olacak. Görürsün.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ki ya.
Olmayın ya. Hatay öyle olmasın.
Olacaklar. Gitmeyin abi. Tepki gösterin. Yemeyin. Şikayet edin sosyal medyadan.
Sakin ol, sakin ol.
Uzun zamandır bu kışkırtmayı yapmayı bekliyordum.
Şimdi dürümlerin fiyatı insin de eylem başlatacak ya.
Sadece dürüm değil ki. Baklava nasıl üç yüz lira olabilir ya? Baklava lan bu. Baklava.
Yemin ediyorum eylem başlatacak birazdan. Biz de arkasına takılacağız.
Vallahi.
Dürümlerin fiyatı. <laughs>
Yemeyin abi. Gitmeyin Gaziantep'e. Fatma Şahin'e yazın belediye başkanı sürekli.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim.
He.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun, tamam.
Eline sağlık. Sen sakin.
Konuyu kapatayım dedim.
Evet ya.
Tamam ben sakin dedim abi.
<laughs>
Tamam sakin dedim. Antep'e gitmeyin. Tepki gösterin. Neyse evet artık bu videoyu da kapatalım. Şu lokmanı da onu da yiyeceğim.
Dur ya.
Bekliyorum yani. Bunu da görsün istiyorlar yani. Tamam.
Bir şey konuşacaktım.
Nasıl olmuş ama?
Bir sus.
Bir sustum tamam.
Ağır olacak sandım. Kızartma olduğu için.
Ha.
Yani ben iki tane de yermişim. İki iki yiyebilirmişiz. Biz tavuğu da dilimledik.
Evet dört parça tavuktan üç burger çıkardık. Birinde böyle dilimledik. Bunu da sosla bandıra bandıra yedik. Tavsiye ediyorum. Tarif bence çok güzel oldu. Parola ne? Dün söylemiştik de unuttum ben. Neydi dün?
Ay kaşlarım da.
Evet. Parola kaş. Bunu da bilin.
Ya ben daha önce kaşımı yaptırmıştım. Şimdi sildirmeye çalışıyorum da bakın çok kötü oldu yani.
Bakayım. Yok kötü değil hayatım. Var mı?
Kanamış be, yara olmuş.
Kurban olurum sana ben.
Neyse kaş da kaş kalsın.
Evet. Parolamız Kaş. Görüşürüz. O turistik yer Kaş değil. Buradaki Kaş.
Ne fark eder?
<laughs> Görüşürüz.
Espri mi yaptın sen?
Evet.
Ha, ben anlamamışım.
Ee, onlar anladılar.